Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımıza e, P U B G videosu çekiyorsunuz. Çekiyoruz. Gördüğünüz gibi yanımızda takipçimiz var. Burak var. Merhaba Burak. İyiymiş Burak. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar P U B G oynayacağız. Livik oynayacağız. İlk P U B G videomuz olacak. Sonrasında devamı gelecek. Evet, hazır at Burak. Livik oynayacağız arkadaşlar. Evet. Açılsın.
Yok yok.
Evet, giriyoruz arkadaşlar. Uzun bir video olabilir yani. Arkanıza yaslanın, çay kahvenizi alın, izleyin. İyi çekmeye çalışacağız. Umarım kaliteli bir video olur. Başlayalım.
Aa, az önce ilk üçe girdim.
Oo, ben de ilk üçe girdim. Evet, mikrofonu açmayacağım.
Hmm.
Ne yapıyorsunuz lan?
Var mı oğlum?
Sapıklar.
Oğlum bende tava yok lan. Neyse bıçakla dalayım.
Geber. Elma fırlatacağım size. Pisler.
Dur dur bende de
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Gelin lan.
Ye şu tavayı.
Al lan buraya. Aa elmayı attım.
Evet arkadaşlar.
Gel lan. Bak.
sekiz yedi başladık.
Ah
Burak, seni takip ediyorum ben.
Tamam takip et.
Ortalara bir yere atla, tamam mı?
Ben ortaya atlamıyorum. Orta, ortaya atlayınca kötü oluyor. Ben çok güzel bir yere atlıyorum.
Burak nereye atladın? Tüm grup seni takip ediyor.
Lan oha.
bir, iki, üç.
Dur.
Sanırım.
Yok oğlum. Birisi daha takip ediyor tabii. Şimdi burada biz e, şey bulacağız. Adını unuttum ya. Araba bulacağız.
Burak'a tamam da şu evleri indir daha, bizi gölete mi indireceğim?
Oğlum Arap bulacağız da. Önemli olan Arap.
Arap. Neyse.
Burada Arap illaki oluyor.
Araba.
Olmama ihtimali yok. Ben Arap alıp geliyorum.
Tamam.
Sen o sırada kız.
Bul sen. La, motosiklet buldum bak. Nasıl da geldi lafın üstüne.
Tamam ben bir tüfek aldım. Oo çok güzel bir tüfek aldım.
Ben vektör müydü bu?
Ben de vektör aldım.
Aynen, vektör buldum.
Motor bisiklet nerede?
Bizim adam öldü bu arada. Ben bindim motora. Ama daha lootlanmadım.
Bende çok iyi silahlar var bu arada.
Açsana öyle.
Ama nerede yok mu?
Heh.
Al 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 göm göm.
Ananı.
Heh.
Araba var lan. Ay Arap demişim. Ee, insan var. Adam var.
Evet. Vay amanını.
Arabaya da taktım ha.
Amanını köfte. Bizim adam ölüyor ya. Silahım da yok ki benim düzgün. Lootlu değilim.
Savaşıyorum oğlum, adamla savaşıyorum.
Sen üç numara mısın?
Oo aldım aldım.
Şş, geliyorum.
Aldım.
Benim zırhım mırhım.
Kilimi çalma lan.
Kilini nasıl çalayım? Eğilttiysen adamı.
Yok şey e, aşağıya yatırdım.
Benim hiçbir şeyim yok bu arada. Şunları bana bırak.
Gel gel silah var.
Aha akrep var.
Lan bende çanta yok.
O loot'u bana bıraksana.
Bende çanta yok. Dur ben bir maske alayım ya, güzel olur.
Hmm. Bu ne? Bu tabancanın mermisi yok, at.
Basma. Lan ben şeyimi atmışım. Gel lan al.
Aha kask buldum Burak. Gel burada kask var.
Nasıl nerede?
üç dört tane var. Ha bir tane kalmış.
Oo, o çanta da var. Niye söylemedin oğlum?
Çantayı da al. Aha. Burak altı patlar buldum.
Aa Uzi buldum lan. Ama neyse gerek yok.
Mesut komiser tabancası. Bir de yelek bulursak çok güzel olacak.
Bak böyle.
Bu arada Burak alan gelecek ha, gel gidelim.
Ben bir tane biliyorum. Alan mı? Nerede?
Gelecek bak, çizgisi geldi.
Aa, evet. E, motor nerede? Motoru ben süreceğim.
Ben süreyim, seni götürürüm.
Lan! Ben süreceğim oğlum.
Ya Burak gel hızlıca götüreyim.
Ben kendim sürüyorum. Çık.
Bin bin.
Bak işaretliyorum.
Ben işaretledim zaten oğlum.
Bak şuraya git oğlum, şuraya.
Tamam. Ortaya gidiyorum işte daha.
Yok ortaya gitme. Alışveriş merkezinin oraya git ya.
Bu arada biz ad La biz adadayız. Köprü var mı?
Evet köprü var oğlum.
Köprü aynen var burada.
Ben iki üç kez burada denedim şeyi. Eee neyi?
Bas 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 bas. Aha araba.
Araba mı? Araba.
Bekle, atlama atlama ölürsün. İn. İşaretlediğim yere gidelim. Bekle, burada belki loot vardır.
Lan ezecektim az kalsın.
Oh. Ezme la. İki tane vektör var bende oğlum.
Oğlum bende e, bak.
Scar'lalım. Burak gel buraya, çok güzel lootlar var.
Yok oğlum ben istemez.
Aha dürbün.
Can kit falan var mı?
Bu ne oğlum? Can kiti vardı, ben aldım onu.
Ha. Gel gel gel.
Gitme.
Gel.
Gel lan.
Hmm, bekle.
Aa ben benzin doldurayım bari.
Orada dolduruluyor mu?
Dolduruluyordu ama burada doldurulmuyor. Dur ben benzin doldurup geleyim mi? O bunun benzini bitmiş lan bildiğin.
Hmm.
Dur dur ben şuradan.
üç x. Uf, çok güzel V C S buldum.
üç x mi? Ben şuradan bir arabayı doldurayım da. Benzinci sanki var.
Yay da buldum ama ne yapacağım yayı? Kit de buldum. Çantada yer mi yok? Ne at? Ağrı kesici at.
Ahmet.
Tamam.
Burası bayağı değişik.
Neredesin?
İkincisi benzinciyi bulamadım, geliyorum.
La sen nereye gittin?
Oğlum benzinciye gittim. Yoktu.
Oğlum benzinci dedin, ta nerede? Gitmişsin Plüton.
Şey köprünün karşısında oğlum.
Tamam.
Ama yoktu.
Ben ben bizimkilerin oraya doğru gidiyorum, gel.
Geliyorum. Hatta seni geçtim bile.
Hatta beni ezecek oğlum. Şurada bir tane daha bir şey vardı ama. Uf uf dört çarpı dört.
Lan!
Ne oluyor?
Çarpma.
Bomba yerine girdik.
Oha harbiden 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 çık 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 çık.
Öleceğim.
Zikzak çık çiz. Gel oğlum gel.
Şuralarda bomba patlıyor. Çık buradan.
Lan gel gel drop var drop var. İleride çok yakında drop.
Geliyorum oğlum. Duruluyorum.
Lan araba şey insan var.
Tamam.
Adamın yanından geçtim.
Oğlum Livik'te adam gelirdi. Bize niye hiç gelmedi acaba?
Geldi oğlum ben.
Tamam gördüm gördüm. Aa adamı gördüm, tamam.
Oha çok iyi kask çıktı. Burada alırım.
Nereden sıkıyor? Nerede oğlum o?
Ahmet geliyor.
Tamam kestim.
Tamam aferin. Adam.
Ama canım az bu arada.
Ee, geliyorum sana hatta can kiti bile.
Hatta tamam can kiti bırakma. Sen onlarla uğraş. Benim can kitim var. Tamam şunlar bende. Sen, senin işin rahat olsun.
Ahmet araba buldum bu arada.
Tamam kestim. Aha kim vuruyor lan? Oha şuradan nasıl vuruyorsun?
Lan.
Aha vurmasın beni, ölürüm. Ne oluyor? Bu arada çıtır çıtır sesler geliyor ama. Uf headshot.
Dur.
La araba patlayacak, kaç kaç kaç.
Şu araba yerine bakayım bari, arabaya bakayım bir şey vardır. Lan araba çalınmış.
Benim dö- anam. Nereden vurdu? Bu la bırak öldüm.
Nasıl lan?
Dağın tepesinden vurdu.
Oha.
Bekle seni. Beni çağır bu arada.
Gidiyorum gidiyorum. Merak etme.
iki yüz metre arabayla git. Nasıl oldu ya? Adam arkadan daldı tüfekle. Şu Burak ne duruyorsun, gitsene.
Ama yer işaretledim.
Ha tamam.
Ben ses duyamıyorum bu arada.
Ben duyabiliyorum.
Biliyorum.
Adam olmasın orada.
Burada evler çıktı ya.
Bizim arkadaş aseleyicisi olmuş.
Harika. Geliyorum.
on sekiz kişi ne ara kaldı ya?
on sekiz mi? Bu video biraz az sürmedi mi?
Ha. Bir maç daha gireriz.
Aynen. Çay kahve alayım dedim o kadar. Gel.
Harbi. Hızlıca bir şu alan gelmeden çıkak bence.
Bence de sen benim yere git.
Dikleme dalıyorum.
Gel.
Uf, meteor gibi çakıldım oğlum.
Harbi lan.
Gördün mü?
Kastı bu arada.
George.
Oğlum benim kas biraz şey oldu ya, hasarlandı.
üç x. üç x buldum. altı x buldum.
Oha.
altı x çıktı lan.
altı x ne lan?
sekiz x var oyunda. Neyse Burak gel arabaya binek. Aha şu yelek benimdir. Alan geldi alan.
Alan geldi, alan geldi.
Alan. Kaç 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 kaç.
Gel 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 gel.
Burak al beni al.
Gel.
Al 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 al. Ezme ezme. Şş, git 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 git.
Basıyorum.
Bas bas hele bir. Heh tamam.
Oha. Tövbe bismillah.
Yavaş oğlum.
Alan geliyor lan.
Şurada adamlar var. Dur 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 dur. Adam var üç tane.
Nerede lan?
Şurada da evdelerdi.
Ö öldürdüm bir tane adamı.
Helal be. Kestim kestim.
Ben de kestim.
Çok güzel adamdan loot çıkıyor bu arada.
Güzel.
Domates şapkası ne oğlum?
Bence.
M dört yüz on altı dur. Hmm.
Gel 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 gel.
Tava. Tamam geliyorum bekle.
Alan gel. Lan.
Ne oldu? Adam mı var?
Durun o kadar. Ya senin yere gidiyorum.
Tamam.
Şöyle işaretleyeyim.
Git.
Biri de mi alsaydık ya?
Bir çok uzakta ya.
Bir harbiden uzağa da aldık.
Hem şurada araba var, gelir o. Ne oldu?
Vuruyorlar, vuruyorlar.
Nereden?
Geriden vurdular.
Az sürme moduna geçeyim.
Lan yanlışlıkla vurdum orada.
Bu arada adamları bir geliyor mu?
Ha bir geliyor, bir bir. Dur. Evet bir geliyor. Ezme ezme.
O meyve yiyor adam, gel. Heh. Çağrı kulesi, ölmeyelim, çağrı kulesi gidecekmiş. Aha.
Nerede lan?
Sıkıyor. Nereden sıktı bu arada?
Evden falan sıkıyor herhalde.
Aman nereden sıktı?
Arabayı görmesinler. Patlatırlar sonra. Benim arabaya bayağı öne geliyor.
Onların da arabası var. Aha şurada. Evde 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 ben.
Gördüm gördüm gördüm.
Kestim kestim adamı.
Oğlum ben de vurdum lan. Birazcık vurdum.
Helal.
Ama sen ilk önce öldürdün.
Adam da tek yedi ha.
Bu arada bir şu an lootluyor her şeyi.
Uf. Bir, bir emcüklüyor.
Ananı. Ya.
Vay anasını be.
Oha drop'un oradan ses geliyor.
Oo tamam tamam.
Drop'un oradan ses geliyor. Gel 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 gel.
Hadi arabaya gel, arabaya.
İşaretliyorum.
Diğerini de çağırak. Bir.
Oğlum bir.
Dur az lan. İki ölmüş.
Evet iki bir Ah Iraklı.
Biri alak, o da ölmesin. Bir Iraklı mı?
Evet.
Bir Suudi Arabistanlı.
Hayır oğlum iki Iraklı.
Şşt, şşt, dur dur dur. Sıkıyorlar. Aa şurada adam.
Aa gördüm.
Arabaya sıkıyor namussuz.
Aa ben de öldürdüm lan.
Helal. Asist yapmışım sana.
Allah hadi. O geliyor çocuk.
Uzaktan sıkıyorlar. Bekle bu arada. Onu görebilir miyim dürbünle? Şurada gördüm.
Nerede lan? İşaretli.
Ölü ama adam. Sürünüyor.
Ha.
Onu öldürsem ne olur?
Bu arada yendik.
Yüzde yüz. İki yok, kaç kişiyiz?
Üç kişi kaldı bu arada, o üç kişi.
Lan ben kesecektim onu ya.
Lan.
Hangi, nerede adam?
Öldürdüm.
Helal, yendik.
Dur dur kuleyi kuleyi açabiliyor muyum?
Kule, hani ha kule.
Nerede?
Kim açtı? Bir adam açtı. Zafer duası.
Nerede lan?
Gel gel gel.
Ha atıyorum.
Bu bütün palaları fırlatacağım. Bomba at, bomba bomba bomba.
Oo yavaş Burak. Zafer dansı. Burak sesini kıs azıcık.
Hayır. Zafer dansı yolda yapayım.
Neyse. Hep siz yaptınız burayı. Neyse ben sonuçlara gittim. Evet arkadaşlar bir el daha gireceğiz.
Ben hala <laughs> ben hala dans ediyorum.
Bu kim oğlum? <laughs>
Neyse sesi kısayım ben. Yes be. Artık az önce birinci olduk diyebiliyoruz bu ele girirsek.
Yendik. Harbiden. Burak niye rütbesiz açtın? Rütbeli açsana.
Doğru aslında. Rütbeli açayım. Rütbe kazanamıyoruz sonra değil mi?
Kasarız. Harbi oğlum. Boşuna girmiş oluyoruz. Neyse. Grafiti ne be?
Rütbeli açayım.
Hı. Bu ne? Oo Burak görüyor musun?
Başla. Ne lan? Aa, silah.
Masa. Masaya bir şey çizdim.
Oha lan nerede buldun?
Ben de bilmiyorum ki. Ya benim eşyalarım hepsi süreli miydi ya? Petim vardı, çok güzel bir kostümüm vardı. Hazır at Burak.
Ya oğlum kuşu nereden buldun?
Günlük girişten ver sana.
Bir göstersene.
Gitti oğlum, bilmiyorum ki. Şu ödülleri almadım, bayağıdır alacağım. Aha girdik.
Oğlum, P U B G'de oynamayınca da şey ödüller birikiyor.
Harbi.
Ben şey, en çok şeyi seviyorum P U B G'de. Ee, paraşüt kostümü. En son maçı yendim.
He ben de animeli paraşüt kostümü var. Son maçımı kazandım.
Abimde bir böyle e, kareli bir e, kostüm vardı. Bak yine aynı yere ineceğiz var ya, çok güzel olacak. Benim taktiğim mükemmel.
O burada yel değirmeni var oğlum. Aç bunu. Şunu aç şunu.
Bu, bu arada burası var mı lan? Buraya inebiliyor muyuz?
Burası. Burası nerede?
Bu yer değirmenleri.
Aa Burak bak, Pinfeld diye bir yerdeyiz. Görüyor musun haritada? Köşelerdeyiz. Arkadaşlar işaretledim. Belki görürsünüz.
Aa harbi.
Pinfeld. Ama burası oyuna başlayınca alanın içinde kalıyor. Güzelmiş ha. Laleler mahalle.
Ana ikimiz varız.
Lan nasıl?
Diğerleri çıktı.
Cidden mi?
Şimdi sen beni e, takip et. Aynı yere ineceğiz.
Ölmemeliyiz.
Lava.
Burak çok dibe indik ha.
Doğru. Aynen. Karşı atlamamız lazımdı. Ananı şuraya atlamamız lazımdı lan.
Bu arada Old Plaza'ya in. Şu karşıya inme.
Ama şuraya inek.
Oo burası ne oğlum? Kilise mi saray mı?
Harbi yıkılmış kiliseye benziyor. Bayağı da büyük yer çıkıyor ha. Abi canlısı var.
Bana da bırak.
Soy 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 sömür sömür lan. Can kiti var.
Bu nasıl bir silah lan?
Ya ileride can kiti.
Avuk buldum, avuk buldum.
Aa, aa.
Avuk çıktı. Aha sandık.
Oha.
Sandık buldum.
Oha. Ahmet silahlar falan çıktı lan sandıktan.
Oğlum bana full para çıktı ya. Dükkanda yok ki.
Bana çok iyi şeyler çıktı bu arada. Son seviye kask falan çıktı.
Oo.
Aa sandık. Aa para yine çıkmadı. Gel Ahmet, burada güzel bir silah var.
Ne? Hani nerede?
Kask ve silah var, gel.
Tamam geliyorum. Bırak onları bana. Uuu seviye üç kask. Bu ne? M bir şey. Uf dur bu ne gel.
Oğlum benimkisi ya seviye dört ya da seviye beş.
Neyse ben sıktım bu arada.
Ha, tamam.
Aha biri sıkıyor, biri sıkıyor.
Yani
Adam şurada. Onu ben keseceğim.
merak et. Nasıl ölmüş mü?
Ya Burak kilimi çalma da. Of. Bari loot'unu bırak.
Ben tamam bırakıyorum. Ama dur bir dakika şey alacağım.
Oha adam var lan. Onu bana bırak, onu bana.
Nasıl?
Ya oğlum sal da.
<laughs>
Killersızı ya.
Yani, ama ben de gördüm. Oha bu arada canım çok az. Yani kill aldığıma bakma.
Ha benim de az bu arada. Şeyin canı gitti. Yeleklerim falan. Oğlum bu... Ben de can kiti kalmadı.
Oha lan. Bu ikisini alacağım diye kaskım falan filan hep iş. Bunlar hep kasarlandı. Aa aynı tüfeği alacağım Ahmet. Bu tüfek çok iyi, bak bak göstereceğim.
Hangisi?
Bak şu.
Ha D P. Onun plakası var, çok güzel.
Evet şu aynen. Böyle yuvarlak bir şey var.
Aynen. Şöyle değişik.
Ben çantamı biraz boşaltıyorum.
Aha. Ya bunu boş verse.
Susturucu var ya.
Bana can kiti lazım.
Ve gel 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 on beş tane var.
Nerede?
Bende.
Versene. Birazcık doldurayım.
Bırak.
Hı, birazcık al. Sonra geri ver.
Tamam bekle. Birazcık basayım.
<laughs> Abi şöyle.
He, dans ediyor gibi görünüyor bu arada. Bir tane daha yapayım. He tamam. Daha yapamıyormuşum.
Tamam ver. yüzde yetmiş beş zaten. Benimle aynı.
Al. Tamam. Şurada araba var, gel ona binek.
Lan alamıyorum. Lan can kiti.
Bunun lazeri mi var?
Hala dört tane can kiti var. Bu arada buradan iyi kasıldık ha.
Araba nerede? Oğlum araba gösteriyor, araba yok.
Ah, ah.
Ne? Arabayı buldun mu?
Hayır. Başka bir şey lan.
Ya çağırma yeriymiş ya. Ben de araba sandım.
Ahmet gelsene bir.
Ne?
Ana. Gel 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 gel.
Ne oldu?
Bak gelme.
Geliyorum.
Gidiyor.
He bu mu? Teleferik, bekle.
Lan ölüyorum herhalde.
Ölme.
Ya tamam ölünmüyor ölünmüyor.
Düşme lan.
Düşebilirsin.
Suya düşeceğim ben.
Suya düş. Ölünmüyor ölünmüyor.
Paraşüt açabiliyorum. Aha daldım suya.
Paraşüt harbiden açılıyor mu? Heh Ahmet şimdi araba bulabiliyoruz. Bulacağız.
Ben denizde yüzüyorum bu arada.
Alan bu arada birazdan gelecek ha, dikkatli ol.
Evet bu arada gidek alandan.
Burada araba bulamadım.
Dal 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 dal. Denizin dibine gideceğim.
Adamın ara şey geliyor.
Vay anasını.
Bu arada Ahmet olduğumuz yer şeyde değil ha. Alanda değil ki.
Aha adam sıkıyor. La çık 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 denizden.
Denizde mi? Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bekle ben de bu.
Rüzgar vuruyor. Hadi arkamda.
Kestim kestim kestim. Tek yedi bu arada. Uçaktan biri mi atlıyor? Bekle ben yardım kiti alacağım.
Ya yardım kitini atıyorum sana.
Tamam at.
Dur bir dakika. Senin canın kaç? Ha az.
İki tane avuk var bende. At.
Al sana bir tane birazcık yardım kiti atıyorum.
Helal.
Al birazcık kullan. Sonra yeniden bulurum.
Yardım et yani e, ihtiyacın olursa can kiti vereceğim.
Tamam. Sen de kalsın o zaman.
Bu arada gel gidelim buradan.
Oğlum bende ne var biliyor musun?
Hı.
İğne var. Ee, ikinci seviye can kiti var.
Oo. Şş, bırak gel. Alan gelecek, öleceğiz.
Oğlum su yok ki. Ay su demişim. Araba yok ki.
Olsun gel gidek. Belki buluruz.
Araba olmadan da olur. Ama.
Şurada kaya var. Otomatiğe bağlı koşmayı.
Ee, nereye gidek diye bakıyorum. İşte gideceğimiz yere ben ayarladım. Hii, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Bastı alan.
Evet.
Bastı.
Alan ulti açtı.
Alan ulti açtı. İşaretlediğim yere gidelim.
Aha adam.
Kestim kestim.
Ne oldu lan?
Lan bir tane daha var yanında. Ha, onu da kestim, tamam. Uf, üç kill.
Ya oğlum.
Burak burası full leş oldu. Şuraya gelsene.
Bir bak.
altı tane leş yan yana.
Nasıl lan?
Gel.
<laughs>
Mezarlık oldu oğlum bura.
Bu ne lan?
Biz burada adam kesmiştik, hatırlıyor musun?
Evet.
Q B S. Yardım kiti. Birazcık cam basacağım.
Diğer
Alan küçüldü, alan küçüldü. Oraya koşmalıyız. Koş. Gel Burak.
benim işaretlediğim yere gidelim gel.
Tamam.
Oraya doğru yönlendir kendini.
Yönlendirdim. Adam görürsem.
Aa, araba, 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 araba.
Hani lan? Aha araba.
Araba. Gel gel gel. Oo, benzin de full.
Bekle.
Aa, Ahmet, Ahmet, haritayı yükle şurada, haritayı yükle.
Nasıl?
Şu köşede evde harita var, sandıkların haritası.
He tamam, bekle giriyorum.
Onu yüklesene bir.
Çekeyim.
Lan şey var orada.
Bir uzaktan sıkıyorlar, boş.
Bizim gideceğimiz yöne doğru sıkıyorlar.
O yukarıda sanırım. Aynen üst katta.
Evet, üst katta. Sen onu tara, sonra e, sandıkların olduğu yere işaretle.
He. Tamam.
Nerede?
Aha işaretledim. Nerede? Nereye işaretledim lan? Ya Burak alan dışında kalmış orası ya. Heh, dibimizde de var, dibimizde de var.
İşaretle.
Bak işaretliyorum.
Tamam.
Arkamızda da vardı da alan gelir diye onları işaretlemedim. Bekle.
Gel.
İşaretlediğim yere git. Uzaktan sıkıyorlar. Ay pardon, çıktım bar Baran demişim. Şey Burak.
Oğlum bak videodayız, bana mı deme artık.
Ya dilim sürtüştü.
Şurada değil mi lan?
Bilmem. Ha bekle azıcık ileri. İşaretleyeyim. Aynen tam orada.
Evde.
Bilmem evde mi? Bir baksana, senin olsun.
Bu evlerde oluyor, ben biliyorum yani, genellikle oluyordu. Lan bu evde.
Bir bak, ben işaretliyorum.
Aa, para var burada.
Bekle işaretlim. İşaretledim, tam tamına işaretledim. Burak koş, alan gelecek. Hızlı ol.
Dur bir dakika.
Burada roket var ama alan gidiyor. Aa burada burada burada.
Şş, gel.
Açıyorum. O dört x.
Aç. Uuu helal. Ben de bakayım camdan ne çıktı.
Burası dolu bu arada, kaynıyor.
Gir.
Böyle. Aa, dibimizde hadi hadi.
Oo. Alan gelecek. Evet arkadaşlar, uzun bir video oldu. Maçın bitmesine on bir kişi kaldı.
Kaç dakika oldu lan?
Ay. La. Oğlum konuşuyordum.
Aa, aa araba araba araba.
Aha. Cidden araba. Hani lan?
Araba geçti az önce. İleri git. Yola doğru git.
Tamam.
Aa orada.
Aha adam. La canım çok az. Ya. Arabadan atladım. Oo Burak. Sen nasıl öldün?
Oha.
Burak sen nasıl öldün? Hadi ben arabadan düştüm de.
Bakalım.
Ya. Arabadan uçtuk ya.
Yeniden oynayak mı lan? Bir kere de.
Yok, çok uzun oldu. Yarım saat oldu.
Harbiden lan.
Evet arkadaşlar, uzun bir video oldu. Bu videoyu sevdiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.